Sezonun ilk maçı bir sıfır yenik durumdan e, ikinci yarıda senin de oyuna katkın müthiş oldu.
Hı hı.
Bir gol, bir asistin var.
Teşekkür ederim abi.
Görüşlerini alabilir miyiz?
Abi e, gerçekten bu sıcakta futbolcular olarak e, yüksek performans vermek biraz zor iş oluyor. Bence bu açıdan herkes elinden gelenin en iyisini yaptı. Ben o yüzden takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. E, sezonların ilk maçları gerçekten hani ilk altı hafta özellikle zorlu olur. Çünkü takımın uyum sorunu olabiliyor, bazı transferler geç gelebiliyor vesaire. E, biz o konuda biraz daha şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü se- sezon başı kampında iyi çalıştık gerçekten. E, bu maçta da geri geldiğimiz maçta öne geçmesini bildik. Zaten e, hak ettiğimiz bir maçtı. Ben öyle düşünüyorum. Gençler Birliği'ne saygı duyduğum bir kulüp. Benim önceden bir- oynadığım bir kulüp. E, onlara da saygı duyuyorum ama e, hak eden taraf bizdik kesinlikle bugün. E, inşallah bu ivmeyi de devam ettirirsek e, sezon sonunda on beş yıllık hasreti futbolcular olarak, camia olarak hep beraber dindirmek istiyoruz. İnşallah bunu da başarabiliriz abi.
Evet, taraftarı bu nasıl buldun bu akşam?
E, geçen seneye göre gerçekten ben geçen sene ilk iki maçı kaçırmıştım.
Miraç, Miraç, Miraç.
Ee, ama geçen seneye göre gerçekten taraftarımız çok teşekkür ederim. Ee, bu sene gerçekten çok daha ateşliler ve geriye düşmemize rağmen her zaman arkamızda durdular. Golün gelmesinde de nedeni bence taraftarlar da kaynaklanıyor. İnşallah onların da desteğiyle bu sene e, bir sinerji yakalayıp hasreti dindirmek istiyoruz. İnşallah bunu başarabiliriz.
Teşekkür ediyoruz Barış. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. İyi akşamlar, sağ olun abi.
Ayağına sağlık. Çok teşekkürler.